Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Dilek Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim.
Ah, nerede?
Asla iddialı değilim. Ee, özel bir kurumda çalışıyorum.
Tamam, yani şey işte ortaokul mu, lise mi?
Lise, lise grubuna giriyorum.
Lise. Aa, ne güzel.
Evet.
Ergenlerle baş edebiliyorsunuz.
Evet, günümüzün ergenleri, tırnak içinde diyelim.
Günümüzün ergenleri. Aynen.
Evet, tatlılar, güzeller.
Evet. Evet.
Ee, onun haricinde geziyorum, tozuyorum, eğleniyorum.
Oh, çok güzel.
Hayatımı yaşamaya bakıyorum.
Aa, ne kadar güzel. En son nereye gezdiniz?
Ee, en son nereye gezdim? Londra sanırım, Edinburgh ya da. Evet, Edinburgh'a gittim en son.
Edinburgh'a mı gittiniz? Edinburgh'a özel bir gezi mi yoksa yani bir şey için mi gittiniz, gezmeye?
Yok da turistik, kültürel, e, Edinburgh'un tarihi miras, tarihi kültürel yerlerini görmek istiyorum.
Dümdüz. Çok güzel.
İstiyordum ve gittim.
Edinburgh'da uluslararası bir tiyatro festivali vardır. Yaz aylarında yapılan, ona mı gittiniz acaba diye merak ettiğim için sordum.
Öyle mi? Hayır, kış ayında gittim ben. E, olabildiğince e, gitmediğim ülkelere gitmeye çalışıyorum.
Evet.
Gezip görmeye çalışıyorum.
Mesela gitmediğiniz mesela çok ülke var.
Çok ülke var gitmediğim. As- Asya ülkelerine çok gitmek istiyorum.
Anladım.
Özellikle Phuket, Pattaya gibi ülkeleri, Vietnam gibi ülkeleri <laughs> görmek istiyorum.
Vietnam'a kadar niyetiniz <laughs> sıcak kummuş gibi duyuldu açıkçası.
Evet. <laughs> Var. Ha yok.
Aynen.
Ee, görmek istiyorum. Tabii ki sıcak kumda istiyorum.
Evet.
Özellikle kışın siz burada üşürken ben gidip orada e, sıcak kumlarda gezmek istiyorum.
Allah Allah, Dilek Hanım'a da bakın siz ya.
<laughs> Evet.
Harikulade. O zaman yavaş yavaş başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Heyecanlıyım, iddialı değilim. Baştan söylüyorum.
Aynen, bunu herkes duydu. Ee, zannediyorum izleyicilerin tamamı şunu, şu an iddialı olmadığınızı biliyor.
Evet.
O yüzden keyfinize bakın. Her türlü hataya açığız.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Çok güzel. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Çoğunlukla kar bloklarından kubbe biçiminde yapılan eskimo kulübesi.
Küre.
Değil.
Ee, harf alayım.
Verelim bir tane. G.
Ee, hiç bilmiyorum.
Biliyorsunuz. Söyle, A harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. İ.
Ee, ig, ig, harf alayım, harf alayım.
E, harf alın, harf alın. Hiç şey yapmayın.
Evet, hiç şey yapamadım çünkü.
Rahatız zaten. Evet. Evet.
İglo, igla, igle,
İglo'yu kabul edebiliriz. Basın tuşa, da, butona.
iglo.
İglo doğru cevap. T D K'da iglu olarak geçiyor. T D K iglu olarak kabul ettiği için iglu diye cevabı bekliyoruz ama iglo'yu da kabul ediyoruz.
Tamam.
Çünkü ağırlıklı olarak herkes iglo diyebiliyor. Siz bilmiyordunuz zaten.
Evet, bilmiyordum.
Artık siz de iglo olarak <laughs> biliyorsunuz mesela. Efendim dört harflerle devam ediyoruz. Ee, kısmen gastronomiden geliyor. Ee, gelsin bakalım. Genellikle Hindistan civarında kullanılan bir karışım baharatı.
Köri.
Köri doğru cevap.
Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli bir kelime soru- soruyoruz. Buyursunlar. Eşlerin anne babalarının birbirlerine göre durumu.
Eş, ebeveyn, eşlerin anne, e, kayınpeder,
Değil. Değil. O yok. Şimdi e, sizin bir eşiniz var. Onun annesiyle sizin anneniz birbirinin neyi?
dünür,
Dünür doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Bir kimseye özgü görüş, düşünce. Çok basit düşünün. Düşünce nedir?
fikir,
Fikir doğru cevap. Altı, altı harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Sevdiğimiz bir kelime. Ücretli çalışanlara ödemelerini yapmak üzere söz verilen zaman.
maaş, e, ay sonu,
Diğeri. Ay neyi? Ay sonu mu?
ay sonu, maaş, bordro,
Ta, dur bir dakika sakin. Ee, <laughs> size sonunda mı ödeniyor?
e, ortasında,
Ona bir şey deniyor işte.
ay ortası,
Değil. Biraz daha öne gelin.
nasıl öne geleyim?
Şimdi sonu dediniz. Ortası dediniz.
Evet.
Ne kaldı?
Ay başı.
Aybaşı doğru cevap. Ay sonunda mı maaş veriyorlar Dilek Hanım sizi?
Hayır. <laughs> Ay ortasında.
Ne zaman veriyorlar? Ona da aybaşı diyoruz işte.
Evet.
Para ne zaman veriliyorsa bizim için ay o zaman başlıyor Dilek Hanım. Evet. Efendim devam ediyoruz. Altı harflilerle Türkçe kökenli tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Bakalım. Elde taşınacak incelikte ve uzunlukta düzgün ağaç parçası
Çıta değil.
gibi bir şey. Bu yürürken de yardımcı olur.
Baston.
Değil.
Ee, incelikte uzunlukta düzgün ağaç parçası.
Evet, daha böyle uzunları olur bu. Böyle yaslanırız da.
Yaslanmam, harf alayım.
Harf aldık bir tane. Yumuşak G.
Değnek.
Değnek doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Argo'da kullanılan bir terim iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım nasıl soruyoruz. Halk arasında aşırı makyaj yapma eyleminin eleştirel biçimde söylenişi.
Kokona.
Değil. Makyaj yapma, kişiye değil, makyaj yapma eylemine.
Ee, aşırı makyaj yapma eyleminin eleştirel biçimde söylenişi.
Evet. Mesela makyaj yapıyorum ben diye düşünün. Ne yapıyorum?
Süsleniyorsunuz.
Ama yani böyle ne yapıyorum?
Süslenmek. E, boyanmak.
Boyanmak değil, bir harf fazla.
Boyamak.
Hayır canım, doğruydu.
He, boyanma.
İki harfli mas.
Boyanma.
Boyanma doğru cevap.
Şimdi Dilek Hanım, üç bin üç yüz puanımız var. Yarışmanın tam ortasındayız şu an. Çok iyi bir puan. Yalnız bir dakika otuz üç saniyemiz var. Orada yangın yeri.
Tamam.
Biraz hızlanmamız lazım.
Tamam.
Biraz değil, çok hızlanmamız lazım.
Evet.
Evet.
<laughs>
Dilek Hanım, yedi harflilerle devam ediyorum. Fransızca kökenli tek kelime gelsin bakalım. Hastaya hastane yatışı sırasında yapılan tetkik ve tedavileri gösteren özet bilgi.
Ee, dilimin ucunda ama gelmiyor.
Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. K.
Hmm. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. R.
Tetkik ve tedavileri gösteren.
Bir harf daha alın.
Harf alayım.
Aldık. P.
Ee, op.
Değil. Alın efendim.
Harf alayım.
Var harfiniz. İ.
Ee,
Sürede gidiyor.
harf alayım.
Aldık bir tane daha. İ.
Pikrit.
Değil.
Pikrit. Pik, harf alayım.
Alın efendim. Çekinmeyin.
Evet.
Z.
Ekspri, epikriz.
Ha, e, Epikriz doğru cevap. Yeni ben de bir arkadaşımı, e, arkadaşım değil bir tanıdığımı e, stalklarken ben de çok yeni öğrendim, biliyor musunuz? Epikriz dendiğini onu.
Epikrizi biliyordum ama hiç aklıma gelmedi.
Evet, ben işte kelimenin o olduğunu ben de yeni öğrendim. Evet, evet. O yüzden aynı, şey yapmayın, aynı sayfadayız. Efendim sekiz harflilerdeyiz. Türkçe kökenli bir kelime yapım eki almış. Gelsin bakalım. Hayalperest olmayan, realist.
Gerçekçi.
Gerçekçi doğru cevap. Yine sekiz harfli Arapça ve İngilizce kökenli bir birleşik isim. Gelsin bakalım soru. Görevi saldırı olan çok hızlı küçük savaş gemisi.
Ee, saldırı olan denizaltı değil.
Hayır canım, daha, gemi gibi düşünmeyin, küçük.
Savaş gemisi. Şey teknesi. Bir şey teknesi mi?
Daha küçük.
Taka.
Daha küçük.
Kayık.
Süre gidiyor.
Ee,
Harf alın, durdurun. Harfi de almadı.
harf alayım.
Onun tersi olacaktı ya Dilek Hanım.
Evet. Ne kayığı?
Kayık değil. Bu şey şey gibi düşünmeyin. Bu böyle şişiriliyormuş gibi düşünün.
Bot.
Ha, hücum ne?
Hücum botu. Hücum bot.
Hücum bot doğru cevap. <laughs> Dilek Hanım, Dilek Hanım. dokuz saniyemiz ve dört sorumuz var.
dokuz saniye. Aa.
Ben soruyu okurken harf alıp basın artık, tamam mı?
Harf alayıp basacağım. Tamam.
Efendim Fransızca kökenli bir kelime, sıfat kendileri. Gelsin bakalım soru.
Harf alayım.
Yerde ya da tel, at, bisiklet ve ip gibi üzerinde denge, dengeye dayanan tehlikeli, heyecan verici gösterilerle ilgili olan hareketler.
Akrobat, akrobasi. Ee, akro,
Hareketlere veren, verilen isim. Onlar nasıl hareketler?
akrobat, akrobasi.
Ak- akrobasi yapılan şey. Ee, hareketler nasıl hareketler?
Ee, akrobat doğru mu gidiyorum?
Evet.
Ee,
Evet, bunu sıfat yapın efendim.
akrobatik.
Akrobatik doğru cevap. Şimdi burada Türk dil e, bilgisi hemen kendini gösterdi.
Evet.
Efendim dokuz harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime soracağız. Gelsin bakalım. Uyanıklık, kurnazlık yapma durumu.
Harf alayım. Tilki gibi.
Değil.
Ee,
Birleşik bu. İki kelime varmış gibi.
birleşik kelime.
Sonunda da yapım eki var. Uy ha ha.
Uyanıklık, kurnazlık yapma durumu.
Seni gidi nokta nokta seni deriz mesela. Bir tane fil...
Anasının gözü. Uyu. <laughs>
Güzel yani bir, bir şeyi tutturmuşsunuz gibi ama değil tabii. Ee, şöyle bir aslında bir çizgi roman var. Ee, Türk çizgi romanı. Filmini yaptılar. Nokta nokta Recai.
Cingöz Recai.
Evet.
Cingöz, cingözlük.
Yapım eki. Cin gözlük doğru cevap. on harflilerdeyiz. Tek kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var.
Ne kadar sürem var?
yedi saniyeniz var.
Kaç sorum var?
İki sorunuz var.
Sorum.
Üç buçuk saniye.
Tamam.
Soru başına. Evet, inanır mısınız? Bu da sıfat. Ee, yine harf alıp durdurmayı unutmayın. Gelsin bakalım. O güne kadar karşılaşmamış.
Harf alayım, harf alayım.
O güne kadar ka- karışılmamış, şaşılacak nitelikte olan. O güne kadar görülmemiş doğru cevap.
Görülmemiş.
Ben soruyu okuyana kadar zaten cevabı bilindi. Karşılaşılmamış diyemedim. Evet, oluyor bazen. on harflilerdeyiz. Cevabınız efendim iki kelime. İki harfli mastarla bitiyor. İlk kelime birleşik kelime.
İlk kelime birleşik. İki kelime, ilk kelime de birleşik kelime.
Aynen. Aynen. Böyle ayrı ayrı bakarsanız üç kelime bileceksiniz.
Üç kelime.
Ama iki harfli mastar var. O yararlı bir bilgi olabilir.
Tamam. Harf alabiliyor muyum?
Üç tane harfiniz var alabileceğiniz.
Tamam.
Bence iki tane alın.
Tamam.
Efendim ee, gelsin bakalım. İki ya da daha fazla kişi arasında dostça ve arkadaşça yapılan konuşma.
Ee, sohbet, muhabbet, harf alayım.
Harf nereye al, alacaksınız harf?
Aa,
Bitti süre. İki ya da daha fazla kişi arasında dostça ve arkadaşça yapılan konuşma.
Muhabbet, dedikodu.
Değil.
Ee, şey.
Böyle ya hadi bize gelin de bir nokta nokta
İki lafın belini kırmak.
güzel gibi bir şey. Başka da bir şey deriz.
Hoş sohbet.
Ne? Hayır.
Hoş.
İyi başladınız da gerisi öyle değil.
Hoş. Hoş laf etmek. Hoş laf etme. Hoş sohbet etme.
İşte o ilki birleşik kelime.
Ee,
Ho- hoş laf diye bir birleşik kelime yok.
hoş.
Uydurun.
Hoş laf, hoş sohbet. Hoş sohbet olma, hoş sohbet etme.
Ona başka bir şey deriz.
Ee,
Ah be Dilek Hanım.
hoş beş et.
Hoş beş etme ya.
Olsun. <laughs>
Hıh. Hiç bak yüzlük yüzlük kuyruğunda.
Evet, olsun.
Son soruda.
Sağlık olsun. Belki başka sefere.
Gerçekten. Nuri, en çok Nuri Bey üzüldü.
Yok, gerçekten üzüldüm yani. Şimdi hoşu bilip de etmek beş gelmeyince üzüldüm şahsen yani.
Vallahi doğru. Ben de üzüldüm.
Sağlık olsun.
Beraber kaybettik.
Güzel, e, eğlendim.
Ya zaten biz birkaç harf almaya geldik.
Güzel geçti benim için.
Bir saniye, ben Nuri Bey kendi programını çekiyor arkada, o yetişemedi.
Çok aff- affedersiniz, ben çekimde olduğunu anlamadım.
Yok, rica ederim.
Siz bir şey söyleyin mi?
<laughs> Peki. Evet, e, ayaklarınıza sağlık. Harika yarıştınız.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bu sizin hak ettiğiniz bir puan değil. Bir dahakine heyecanınızı biraz daha kontrol edersiniz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Tamam.
Tekrar görüşürüz inşallah.
Umarım. Görüşürüz umarım.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanım, tekrar ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Dilek Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.